Ne kadar güzel bir gün böyle. ha! <laughs> Yaramazlık yapmak için çok güzel bir gün. Yola taşları atacağım. Arabalar geçemeyecek. <laughs> <laughs> Şu bankların üzerine de biraz kum atalım. <laughs> ah çok yoruldum ya. Hadi bankla azıcık oturayım bari. Aa bu ne? Her her yer kum olmuş. Aa, kim yaptı bunu? Olamaz. Buranın hali ne? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? <laughs> i̇şte buradasın Romeo. Kesin sen yaptın değil mi? Bilmem ki. <laughs> Yakalayamazsın ki. Gel buraya Romeo. Gel buraya. Hah. Olamaz. Orada ne oluyor? <laughs> arabaların olacak. Hi hi hi. Gel buraya. Gel buraya. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Gel buraya. Dişleri iç çığırından çıkmaya başladı. Tek başıma halledemeyeceğim. Biri bana yardım etse iyi olacak. Hmm. Emir'e gidin. O bana yardım eder. Emir merhaba. Merhaba. Boy, ne oldu? Romeo'nun maskeli kız şehrin altını üstüne getiriyor. Bunu hemen önlemeliyiz. Bu işi kimin çözeceğini biliyorum. Bak. Burada kimler var. Wow. Roma Carpoli. Tam bir güvenlik uzmanıdır. Hemen hallederiz Catboy. Merak etme sen. Beni takip et Robo Poli. Hemen olay yerine gidelim. Ben de geliyorum. Bye bye. Bu işi Robo Poli'nin çözeceğine eminim. Ne kadar güzel bir bina yaptık. Şimdi yıkacağım binamızı. <laughs> kaçalım, kaçalım. Oğlan <laughs> <İşte buna bayıldım. gülüyor> <İnan> dałę <gibi. gülüyor> <laughs> bakın şimdi ne yapacağım?

fena yaramazlık yapmışlar. Neyse ki onları yakaladık. Hiç merak etmeyin. Biz Emir'le buraları hemen toplarız. Görüşürüz.